Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Beşiktaş Göztepe'yi deplasmanda 2-1 yendi. Süper Lig şampiyonluğunu elde etti. Teknik direktör Sergen Yalçın siyah beyazlılarda hem oyuncu hem de teknik direktör olarak şampiyonluğa ulaşan ilk isim oldu. Beşiktaş tarihine geçen Yalçın maç sonrası gözyaşlarını tutamadı. Sergen Yalçın duygularını anlatması istenirken hayırlı olsun demekle yetindi. Siyah beyazlıların hocası Sergen Yalçın maç biter bitmez kulübede gözyaşlarına boğuldu. Yalçın futbolculuğunda takımını şampiyonluğa taşıdı ve teknik adamlık kariyerinde de bunu aynen başardı. Genç teknik adam ilk kez şampiyon oldu, sevinç gözyaşları sel oldu. Sergen Yalçın'a sıcağı sıcağına görüşleri soruldu ama konuşamadı. Yalçın hayırlı olsun demekle yetindi. Genç teknik adam futbolcularıyla şampiyonluğu doyasıya kutladı. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.